Merhaba korku severler. Bugün sizi bir kez daha karanlık bir yolculuğa çıkartıyorum. Daha önce en ikonik ve korkutucu film karakterlerini sıraladığımız ilk bölümde sinema tarihine damga vuran isimleri konuşmuştuk. Şimdi ise bu unutulmaz listenin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Herkesin aklında yer eden bir korku karakteri vardır. Kimi vahşetiyle, kimi doğaüstü güçleriyle, kimi ise derin anlamlarıyla zihnimizde yer etmiştir. Bu ikinci bölümde korku sinemasının sınırlarını zorlayan, tüyler ürperten on korkutucu karakteri inceleyeceğiz. Hazırsanız kendinizi karanlığa bırakın ve bu kabus dolu dünyaya bir kez daha adım atın. Unutmayın, her karakterin arkasında farklı bir korku hikayesi yatıyor. Listemizin onuncu sırasında Pinhead bulunuyor. Korku sinemasının en ikonik ve felsefi kötü karakterlerinden biridir. Clive Barker'ın Hellraiser serisinde tanıttığı bu karanlık karakter yalnızca fiziksel olarak korkutucu değil, aynı zamanda zihinsel olarak da tehditkar bir karakterdir. Pinhead'in çivilerle kaplı kafası ve sakin, tehditkar tavırları onu diğer korku karakterlerinden ayırıyor. Pinhead'in dehşeti onun sadece bir canavar değil, aynı zamanda kozmik bir düzenin temsilcisi olmasından kaynaklanıyor. O, Cenobithe'ler adı verilen diğer dünyadan gelen varlıkların lideri ve acı ile zevk arasındaki sınırları sorgulatan bir filozof gibidir. Kutuyu açanları insan zihninin ve bedeninin sınırlarını zorlayan bir ceza bekliyor. Ancak Pinhead'in bu cezaları kaotik bir sadizmden ziyade kendine özgü bir düzenin adaleti olarak işliyor. Listemizin dokuzuncu sırasında Art the Clown bulunuyor. Modern korku sinemasının en sıradışı ve rahatsız edici karakterlerinden biridir. İlk olarak All Hallows Eve adlı kısa filmde görünen bu sessiz ama vahşi palyaço, Terrifier serisiyle korku severlerin kabusu haline gelmiştir. Art, klasik palyaço korkusunu alıp onu çarpık bir vahşet ve sadizmle birleştirmiştir. Art'ın en korkutucu yanı tamamen sessiz olmasına rağmen her hareketiyle yoğun bir tehdit hissi yaratabilmesidir. Onun yüz ifadeleri, mimikleri ve hareketleri sessiz bir korkunun habercisi gibidir. Ancak Art'ı diğer korku figürlerinden ayıran şey onun kara mizahıdır. Kurbanlarına uyguladığı vahşi şiddeti bir tür kara komediyle harmanlaması biz izleyicileri hem dehşete düşürüyor hem de rahatsız edici bir şekilde büyülüyor. Art the Clown aynı zamanda kurbanlarıyla oynadığı psikolojik oyunlarla da tanınır. Onun acımasız doğası hiçbir ahlaki sınırı olmadığını açıkça gösteriyor. Bu da film içindeki gerilimi ve tedirginliği sürekli bir şekilde arttırıyor. Listemizin sekizinci sırasında Leatherface bulunuyor. Korku sinemasının en rahatsız edici ve ürkütücü katillerinden biridir. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Texas Katliamı filminde tanıştığımız bu karakter, fiziksel gücü ve acımasızlığıyla değil, aynı zamanda insan derisinden yaptığı maskeleriyle de biz izleyenleri dehşete düşürmüştü.
Leatherface film boyunca neredeyse hiç konuşmasa da korkuyu saf ve ilkel bir şekilde hissettirebiliyordu. Onun en korkutucu yanı ise kurbanlarını hiçbir duygu göstermeden sadece içgüdüsel bir vahşilikle avlamasıydı. O tamamen kaotik bir dünyanın sembolü gibiydi. Ailesi tarafından manipüle edilen ve onlara hizmet eden Leatherface korkutucu eylemlerini bir ritüel olarak sergiliyordu. Motorlu testeresinin o rahatsız edici sesi karakterin ikonik bir parçası haline geldi ve bir neslin kabuslarına girdi. Leatherface'in korkutuculuğu sadece fiziksel bir tehdit olmasından değil, aynı zamanda ahlaki ve duygusal bir karmaşayı temsil etmesinden kaynaklanıyor. Zihinsel engelli ve baskıcı bir aile tarafından büyütülen Leatherface bir canavar mı yoksa bu sistemin bir kurbanı mı? Bu soru onun dehşetini daha da derinleştiriyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı bir film olmasına rağmen gerçekten o korku dolu atmosferi iliklerinize kadar hissedebilirsiniz. Listemizin yedinci sırasında The Thing bulunuyor. Korku sinemasının en eşsiz ve korkutucu yaratıklarından biridir. John Carpenter'ın bin dokuz yüz seksen iki tarihli kült klasiğinde karşımıza çıkan bu karakter tam anlamıyla şekilsiz bir kabustur. Antarktika'da bir araştırma üstünde keşfedilen Thing, kendini kopyalama yeteneğiyle ekip üyeleri arasında saf bir paranoya ve korku dalgası yaratmıştır. The Thing'in korkutuculuğu yalnızca fiziksel görünüşünde değil, aynı zamanda kimliğini gizleme becerisinde yatıyor. Herhangi bir canlıya dönüşebilen bu varlık ekip üyeleri arasındaki güveni tamamen yok ediyor. Kim dost, kim düşman bunu asla bilemiyoruz. Ve bu belirsizlik filmin gerilimini gitgide arttırıyor. Bu yaratığın her dönüşümü biz izleyicileri hem tiksindiriyor hem de büyülüyordu. Film boyunca bu karakterin ekip üyelerinden hangisine dönüştüğünü bulabilmek ve bunu araştırmak gerçekten biz izleyicilerin korkusunu giderek arttırır ve, ve en sonunda şu soruyu sormamıza neden olur. The Thing gerçekten öldü mü? Yoksa hala hayatta mı? Bu da çok eski bir film olmasına rağmen şu an bile açıp izlerseniz arkadaşlar eminim ki çok beğeneceksiniz. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsanız bence bu listedeki bütün filmleri izlemelisiniz arkadaşlar. Listemizin altıncı sırasında The Babadook bulunuyor. Bir diğer bildiğimiz adıyla Karabasan.
Ba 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 duk duk duk.
Yalnızca korkutucu bir varlık olmanın ötesinde çok derin anlamlar taşıyan bir karakterdir. Babadook fiziksel bir korkudan çok insan zihnindeki travmaların ve acıların bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Onun varlığı hem fiziksel hem de psikolojik bir tehdit olarak biz izleyicileri etkisi altına almayı başarıyor. Her şey garip bir çocuk kitabıyla başlıyor. Bu kitapta Babadook'un karanlık karakteri ve ürkütücü mesajları hem Amelia hem de oğlu Samuel için kabusa dönüşüyor.
Ancak Babadook'un asıl korkutucu yanı fiziksel görünümünden çok zihinsel ve duygusal olarak yarattığı baskıdır. Çıkardığı tüyler ürpertici ses, gölgeler arasında süzülen varlığı ve beklenmedik anlarda ortaya çıkışı biz izleyicileri sürekli diken üstünde tutuyor. Ama bence Babadook'u unutulmaz yapan şey korkutucu bir karakter olmasının yanı sıra aynı zamanda yas ve kaybın sembolü olmasıdır. Film boyunca Amelia'nın onunla yüzleşme süreci Babadook'un bir düşmandan çok bir iç hesaplaşmaya dönüşmesini sağlıyor. Bu da onu sıradan korku filmlerinden daha üst seviyeye taşıyor ve çok derin bir film haline getiriyor. Listemizin beşinci sırasında Annabelle bulunuyor. Korku sinemasının en ürkütücü ve tanınmış oyuncaklarından biridir. Korku Seansı filminde kısa bir sahnede karşımıza çıkan Annabelle kısa sürede kendi hikayesine kavuşur ve doğaüstü korkunun simgelerinden biri haline gelir. Masum bir oyuncak gibi görünmesine rağmen Annabelle'in çevresinde hissettirdiği tehdit ve kötülük biz izleyicileri her sahnede diken üstünde tutuyor. Annabelle'in korkutuculuğu yalnızca görünüşüyle sınırlı değildi. Asıl dehşet onun bir nesne olarak insanları nasıl etkilediğinde yatıyor. Onu bulunduran herkes şeytani güçlerin hedefi haline geliyor ve hayatları korkunç bir şekilde alt üst oluyor. Annabelle'in hareketsiz ama gözlerinin içinden fışkıran şeytani bakışı biz izleyicileri her an her şey olabilecekmiş hissini veriyor. Onun sessiz varlığı bile bir odanın havasını tamamen değiştirebilir. Listemizin dördüncü sırasında Ölüm var. Son Durak serisinin görünmeyen ama her zaman hissedilen doğa unsurudur. Doğaüstü bir varlık veya fiziksel bir karakter olmamasına rağmen ölümün kendisi kadar kaçınılmaz bir gücü temsil eder. Onun korkutucu yanı görünmezliği ve asla durdurulamamasıdır. Son Durak serisinde ölüm kurbanlarına karmaşık ve tüyler ürpertici planlarla saldırır. İlk başta sıradan görünen kazalar aslında ölümün önceden tasarladığı detaylı tuzaklar olarak karşımıza çıkar. Bunu bu kadar etkileyici kılan şey ise günlük hayatta farkında bile olmadan karşılaşabileceğimiz tehlikeleri büyütüp gerçek bir kabusa dönüştürmesidir. Ölüm her zaman bir adım önde ve kimsenin kaçamayacağı bir güçtür. Film boyunca karakterler ölümün planlarını alt etmeye ve zinciri kırmaya çalışsalar da nihayetinde herkes onun soğuk kollarına teslim olur. Bu etki filmde çok güçlü bir gerilim hissi yaşatır. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, ölüm sadece bir başlangıçtır. Listemizin üçüncü sırasında Valak var.
Modern korku sinemasının en ürkütücü ve ikonik şeytani karakterlerinden biridir. Kendisini rahibe kılığında görmemiz, masumiyetin karanlıkla birleştiği o çarpıcı etkiyi yaratıyor. İlk kez Korku Seansı iki filminde karşımıza çıkan Valak, fiziksel görünümünün yanı sıra aynı zamanda çevresinde yarattığı yoğun korku atmosferiyle de biz izleyicilerin kabusu olmuştu. Valak'ın korkutuculuğu yalnızca doğaüstü gücünden değil, aynı zamanda her zaman bir adım önde olmasından geliyor. Lorraine Warren'ın kabusunda bile görünerek onun zihnini manipüle ediyor ve kurbanlarını hem fiziksel hem de ruhsal olarak tüketiyor. Valak'ın soğuk, rahibe kıyafetinin altındaki şeytani yüz ifadesi her insanın kanını donduracak kadar etkileyicidir. Onu bu kadar unutulmaz yapan şey ise onun bir hikaye dayandırılmadan önce bile saf bir korku sembolü olmasıydı. Onun sessiz ve tehditkar varlığı bizi her zaman korkutmayı başarmıştır. Listemizin ikinci sırasında Garez var. Garez filminde karşımıza çıkan Kayako karakteri modern Japon korku sinemasının en ikonik korku karakterlerinden biridir. Onu unutulmaz kılan şey ise yalnızca görünüşü değil, aynı zamanda ortaya çıkardığı saf ve durdurulamaz nefretidir. Kayako, ailesinin ellerinde vahşice öldürülmesinin ardından ölümüyle bile dinmeyen bir lanetin vücut bulmuş hali olarak karşımıza çıkar. Kayako'nun laneti bir kez bulaştığında ondan kurtulmak neredeyse imkansız hale gelir. Onun ikonik boğuk hırıltısını duyduğunuz anda kaçacak hiçbir yeriniz kalmaz. Film boyunca Kayako'nun belirdiği sahneler her seferinde biz izleyicilerin tüylerini diken diken etmeyi başarmıştır. Korku filmlerinde hepimizin bildiği üzere çoğu zaman kötü karakterlerden kaçış yolu bulunabilir. Ama Kayako'nun laneti kurbanlarını ister istemez ölümüne sürüklüyor. Onun varlığı Japon korku sinemasının derin kökenlerini yansıtarak psikolojik ve doğaüstü unsurları bir araya getiriyor. Ve geldik listemizin birinci sırasında ve benim en sevdiğim korku filmi olan iki bin on üç yapımı Mama bulunuyor.
Don't look at her! You promised! Leave her alone!
Mama, modern korku sinemasının en unutulmaz karakterlerinden biridir bence. Guillermo del Toro'nun yapımcılığını üstlendiği bu film, bir anne figürünün hem sevgi dolu hem de ölümcül bir hale nasıl dönüşebileceğini izledik. Mama'nın trajik geçmişi onu sadece bir korku karakteri değil, aynı zamanda bir trajedi sembolü haline getiriyor. Mama, iki küçük kızı korumak için diğer herkese karşı tehlikeli bir tehdit oluşturur. Onun korkutucu yanı doğaüstü gücünden ziyade tamamen saplantılı bir şekilde anne olmasından kaynaklanıyor. Korkunç ve ürkütücü vücut hareketleri korkutucu sesiyle birleştiğinde biz izleyicilerin tüylerini ürpertmeyi başarıyor. Film boyunca Mama'nın varlığını hissettiğimiz anlar özellikle karanlık ve sessiz sahnelerde tam anlamıyla nefes kesici. Onun hikayesi insanın acıdan ve kayıptan nasıl bir canavara dönüşebileceğinin ürkütücü bir örneğidir. Ve arkadaşlar, size söyleyebileceğim tek bir şey var. Kesinlikle bu filmi tek başına izlemeniz ya da sevdiğiniz bir eşiniz dostunuzla izlerseniz daha iyi olur. Evet dostlar, listemizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Unuttuğum karakterler varsa yorumlarda yazabilirsiniz ve bunun devam bölümünü istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.